Amerikan şirketi biotin üretmiş, beş bin mikrogram diyor. <laughs> beş miligram beş bin mikrogram yapar tabii. İçinde başka bir şey yok. Gerisi nişasta. Biz biotini otuz çeşit etken maddeyle güçlendirmişiz. Dünyada eşi benzeri yok. Biri desin ki aa, falan firma daha iyisini üretmiş desin, yüz bin lira ben ona vereyim. yüz bin lira hemen çekeriz. O kadar iddialıyım. Belgelesin falan firmanın ürününde daha çok içerik var. Bak biotin mesela. At kuyruğu otu, silisyum çok yüksek oranda bağ dokusunu temizler, aratır, eklem sıvısını artırır. Cüce palmiye, prostata iyi gelir. Metil sülfonil metan her türlü enfeksiyona karşı, ısırgan kökü ekstraktı, kansızlık kan, Japon poligonumu, kalp damar rahatsızlıkları, tansiyon, çinko, prolin, B üç vitamini, B sekiz vitamini, kitre, E vitamini, C vitamini, pentonik asit yani B beş, B yedi, biotin. Burada beş bin mikrogram, bizde de beş mikrogram ama Amerikalı beş bin mikrogram diyor. A vitamini, B iki vitamini, bakır, B on iki vitamini, B üç vitamini, D vitamini, D üç vitamini. Var mı böyle bir biotin dünyada, Türkiye'de değil, Türkiye'yi saymıyoruz zaten. <laughs> Bu konuda en gerideyiz de. Dünyada bile hiçbir yerde yok biotin. Evet. En kalitelisini biz üretiriz. İddialıyız. Kalitesizse iptal ederiz. Üretmedik de şimdiye kadar. Daha iyisini ürettiğimiz zaman onu devreye sokarız.